Neden? Mesela İngiltere'de yapılmış bir çalışma var. İngiltere'de şöyle bir çalışma yapmışlar. 1986 yılından 2013 yılına kadar. Oluşan bütün kazalar incelenmiş ve bu kazalara baktığımızda geçici sakatlıklar, yani biraz daha küçük yaralanmalara sebebiyet veren kazaların 1986 yılından itibaren hızlı bir şekilde düşüş trendine girdiği görülmüş. Yani Ramakkala ve onun bir üzerindeki küçük yaralanmalı kazalar hızlı bir şekilde düşmüş. Peki bizim büyük kaza dediğimiz, o üçgende büyük kaza olarak gördüğümüz aslında Serious Injuries and Fatalities, yani ciddi yaralanma ve ölümler, SIF olarak bundan sonra kullanacağım. SIF olarak adlandırdığımız kazalara baktığımızda 86 yılından 2013 yılına kadar düz bir çizgide ilerlediğini görüyoruz. Yani biz önlemler aldık. Küçük kazaları engelledik. Küçük yaralanmaları kazaların düşüş trendine girmesini sağladık. Fakat büyük kazalar aynı oranda gerçekleşmeye devam ediyor. Dolayısıyla burada artık bir düşünmemiz lazım. Acaba biz gerçekten öğrenme bariyerini, geçmişte yaşanan olayları gerçekten doğru değerlendirebiliyor muyuz? Veya bunun için değerlendirmek için başka nelere ihtiyacımız var? Yeni sistemler mi ortaya koymalıyız? Üzerine bir düşünmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir istatistik var. Aslında SIF kavramı 2011 yılında hayatımıza girmiş bir kavram. Türkiye'de Mersin Üniversitesi'nde bir aslında çalışma yapılmış bu konuda. Onun dışında genelde yurt dışında İngiltere'de daha çok SIF tanımını ve Amerika'da özellikle SIF tanımını oldukça fazla görüyoruz. Ama henüz daha ülkemizde maalesef çok üzerine düşmediğimiz bir konu. Yapılan bir araştırma şunu göstermiş. Yaşanan tüm kazaların veya ramakkala olaylarının %21'i SIF veya SIF olma potansiyeli içeriyor. Yani bizim geçmişte yaşadığımız küçük olarak değerlendirdiğimiz kazalar aslında çok daha büyük sonuçlara yol açabilirdi. Ama olmadı. Ki zaten bilirsiniz işte Swiss Cheese teori gibi birçok bariyer, birçok hatanın bir araya gelmesiyle oluşan kaza modellemelerinde de bunu gösterir. Ard arda hatalar silsilesi olur, kazaya yol açar. Bu kazalar çok büyük potansiyele sahip olabileceği gibi daha düşük potansiyellerle de karşımıza çıkabiliyor. Bizim burada yapmamız gereken öncelikle şu. Bir kaza olduğunda mutlaka bu kazanın, ki sadece kaza için değil aslında, geçmişimizde mesela sizler şantiyelere gideceksiniz, restorasyon işleri yapacaksınız. Mutlaka şuna bakmanız gerekir. Ya geçmişte benzer bir iş yapılmış mı?
Benzer bir iş yapılırken hangi zorlukla karşılaşılmış? Hangi problemler ortaya çıkmış? Veya bunları nasıl çözmüşler? Aynı aslında SIF analizi de bunları refere ediyor. Bizim bir kaza olduğumuzda nasıl kazaları inceliyorsak içindeki gerçekten o kazada bir SIF potansiyeli var mı yok mu bunu da ortaya koymamız gerekiyor. Peki bunu nasıl ortaya koyuyoruz? Öncelikle temel SIF karar ağacı dediğimiz çok basit bir ağaç DEKRA tarafından oluşturulmuş. Buna online olarak da internete SIF Prevention vesaire yazdığınızda aslında hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Ki Gökçe Hocam'ın da dediği gibi son zamanlarda maalesef blog sitemizi de bazı nedenlerden dolayı güncelleyemedik. Yakında bununla ilgili de bir yayın paylaşacağım. Temel karar ağacına ulaştığımız zaman aslında bir kazayı baştan aşağı sorularla inceleyerek onun SIF potansiyeli veya SIF olup olmadığını ortaya koyabiliyoruz. Ya da yine ücretsiz olarak yayınlanmış sifpotential.com sitesinden soruları cevaplayarak o yaşanan küçük kazada daha büyük sonuçlar ortaya çıkabilir miydi? Sektör olarak ortaya koyulmuş istatistiklerin karşılaştırmasıyla bunun kararını verebiliyoruz. Peki bu SIF'leri tespit ettikten sonra ne yapacağız? Tavsiyemiz her zaman şu oluyor. Normal bir kazayı inceledik. İçindeki SIF potansiyelini bulduk. Eğer SIF veya SIF potansiyeli içeren bir kaza varsa onu ayrı bir noktaya koyun ve onu ayrı şekilde değerlendirin. Mesela biz ne yapıyoruz? Onu söyleyeyim. Biz firmalarımızda, benim de halihazırda daha çok danışmanlık ve eğitmen olarak kariyerimi ilerletmeme rağmen bir tane de OSGB hizmeti verdiğim, yani iş güvenliği hizmetlerini bizzat yürüttüğüm firmam var. Orada ne yapıyoruz? Orada şunu gerçekleştiriyoruz. Bir kaza eğer SIF veya potansiyeli içeriyorsa onu ayrı bir noktaya kaydediyoruz. Daha sonra onun bir araştırmasını yapıyoruz ve bu araştırmadan bir kritik davranışlar envanteri oluşturuyoruz. Yani SIF potansiyeli olan veya SIF olan kazalara en çok hangi davranışlar sebep oluyor? İnsanların iş yaparken başka bir şeyle ilgilenmesi mi? İnsanların ateş hattına elini sokması mı? İnsanların inme çıkma sırasında kurallara uymaması mı? Gibi kritik davranış envanterleri oluşturuyoruz. Bunları Pareto haline getiriyoruz ve en yüksek çıkan 5 tane kritik davranışı alıp bunları nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bu noktada kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunların üzerine eğiliyoruz ve böylece aslında yaşanabilecek büyük kazaların da daha hızlı önüne geçmiş oluyoruz.